Dünya Çevre Günü'nde Yatağan Belediye Meclisi'nde çimentocuların imar planı iptal edildi. Muğla'da Menteşe ilçesinin Bayır Mahallesi ile Yatağan ilçesinin Deştin Mahallesi köyü ortak sınırı olan Tekaç Sırtı mevkinde kurulmak istenen çimento fabrikasına karşı Deştin köylüleri 20 yıldır mücadele ediyor. Deştin köylüleri yaşam savunucularıyla birlikte çimento fabrikası kurulması amacıyla hazırlanmış ve Çevre Bakanlığı'ndan olur almış iki ÇED raporunu açtıktan davalar sonucu iptal ettirdiler. Sıra entegre çimento fabrikası amaçlı imar planlarının iptaline gelmişti. 13 Şubat 2025 tarihinde Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras Başkanlığında Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nce entegre çimento fabrikası amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı iptal edildi. 3 Haziran 2025 tarihinde Belediye Başkanı Gonca Köksal Aras Başkanlığında Menteşe Merkez İlçe Belediye Meclisi Menteşe ilçe sınırları içinde kalan entegre çimento fabrikası amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planını iptal ederek Deştin köylülerine bayram hediyesi verdi. Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay Başkanlığında Yatağan Belediye Meclisi'nce 1/1000 ölçekli imar planının Yatağan ilçe sınırları içerisinde kalan kısmının iptalini 5 Haziran 2025 tarihinde gerçekleştirildi. İnsan ve doğa haklarını koruma bilinciyle yaşanabilir bir gelecek için yöre halkının onurlu mücadelesine yönelik vermiş oldukları kararlar adına yerel yönetimlerimize teşekkür ederiz. Başta Ahmet Aras olmak üzere Gonca Köksal Aras ve Mesut Günay başkanlarımıza plan iptali için el kaldırarak onay veren bütün meclis üyelerimize çok teşekkür ederiz. Son günlerde medyada Muğla'nın belediye başkanlarına yönelik asılsız karalama haberleri yapılıyor. Belediye başkanlarımız sadece Deştin köyüne değil Muğla'nın halkı, doğası adına karar vermişlerdir. Muğla'yı korumak belediye başkanlarımızın asli görevidir. Bu görevi yerine getirdikleri için hedef gösteriyorlar. Tüm karalamalara karşı biz köylüler başta olmak üzere Muğla halkı belediye başkanlarımızın yanındadır. Deştin çayı özgür akacak. Son sözlerimi söylemek isterim. Mesut Günay Başkanımız belediye başkanı olmadan önce de Muğla'nın çevresi, doğası, denizi, taşı, toprağı en güzel verimli topraklarından elde ettiğimiz zeytin ağaçları için bizim onurlu mücadelemizde yol arkadaşımızdır. Mesut Başkanımız başta olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza yönelik yapılacak olan asılsız haberlere itibar etmeyiniz. Bu karalama haberler ve saldırılar onlara da ve onlar aracılığıyla bizlere de yapılmış demektir. Biz onların yanındayız. Teşekkür ederim.
Deştin çayı özgür akacak. Deştin çayı özgür akacak. Deştin çayı özgür akacak.
Havama,
suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.